İstanbul merkezli altı ilde bir Kasım'da ve devamında düzenlenen operasyonlarda, sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın da aralarında bulunduğu yirmi dört şüpheli gözaltına alınmıştı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında daha önce şirketlerinde yapılan aramalarda dijital materyal ve defterlere el konulan Polat çiftçinin de yer aldığı şüphelilerle ilgili MASAK ön inceleme raporu hazırlanmış. Raporda tasfiye halindeki üç firmadan aile bireylerine ait şirketlere sözde ticaret karşılığında sahte fatura kesilmesi yöntemiyle iki yüz milyon lira para girişi olduğu belirlenmişti. Paranın yine aile bireylerine ait şirketler arasında transfer edildiği, son aşamada ise Engin Polat'ın sahibi olduğu Milda Gayrimenkul isimli firmada toplanarak gayrimenkul ve çok sayıda araç alındığının tespitinin ardından İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, şüphelilerin kimliklerini belirlemiş, İstanbul merkezli Ankara, Yalova, Ordu, Kırklareli ve Manisa'da kırk üç adrese eş zamanlı operasyon düzenlemişti. Soruşturma kapsamında çalışmalarını sürdüren ekipler, Dilan ve Engin Polat'a ait bir medikal şirketin Ankara'da başka bir firmaya isim hakkını verdiğini, bu firmanın hesabındaki bir milyon sekiz yüz bin liranın da ortakların kişisel hesaplarına aktarılmaya çalışıldığını tespit etmişti. Dilan Polat, Engin Polat ve Sıla Doğu'nun da aralarında bulunduğu şüphelilerden on altısı tutuklanmıştı. Hakimlik, yirmi yedi şirkete kayyum atanmasına hükmetmişti. Hafta gazeteci Emrullah Erdinç'in özel haberine göre aylık tutukluluk incelemesini gerçekleştiren Anadolu dördüncü Sulh Ceza Hakimliği, yedi aydır tutuklu bulunan Dilan Polat, Engin Polat, Sezgin Polat, Ahmet Gün ve Alper Kürşat Polat'ın tutukluluk hallerinin devam etmesine, aralarında Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu ve erkek kardeşi Can Doğu'nun da bulunduğu tutukluların ise adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanmak üzere tahliyelerine karar verdi. Başka davadan tutukluluğu olmayan sanıklar cezaevinden tahliye edilecekler.